Hizmeti hayatına gaye yapıp, hayatını hizmete göre planlaması. Belli çizgiler çizecek hayatına. Ben şurada şöyle gideceğim, burada böyle gideceğim, şurada şöyle döneceğim. Fakat bu mevzuda amir ve saik sadece ve sadece hizmet olacak. O hizmetin boşluklarından istifade ederek hizmetin bir safhasıdır bu. Erbabı hizmet olmanın bir esasıdır bu. Bir temel rüknüdür bu. Sonra şahsi hayatını, ailevi hayatını, ticari hayatını, hizmet hayatının boşlukları içinde eda etmeye çalışacaktır. Esas hayatı adına şayet tabir caizse bir fizibilite ile işe başlayacaksa, onun önünde esas müessir faktör daha ziyade hizmet olacak ve sonra hayatını o hizmetin boşluklarına yerleştirecek, parçalayacak, bölecek, hizmetin arasındaki boşluklardan istifade ederek hayatını ona göre düzenleyecektir. Hizmet karşısına çıktığı zaman hayata ait her şey duracaktır. Hayata ait saatlerin tik takı kesilecektir. Hayata ait ayaklar yürümeyecektir. Hayata ait kollar işlemeyecektir. Çünkü orada artık Allah bahis mevzudur, orada Resulullah bahis mevzudur, orada Kur'an bahis mevzudur. Bu bir insanın tamamen hizmette fani olması demektir. Ve günümüzün insanını zannediyorum, devri Risalet Penah'ın insanıyla omuz omuza getirecek husus da budur.